Selamun aleyküm. Tartışma, mezhep ikinci videodayız. Bu videomuzda neden farklı mezhepler var onları inceleyeceğiz. Başlayalım. Şimdi hak, doğru bir ise neden farklı farklı mezhepler var? Neden farklı farklı doğrular var? Bediüzzaman bu konuda son derece tatmin edici bir cevap vermiştir. Okuyalım. Eğer desen hak bir olur, nasıl böyle 4 ve 12 mezhebin muhtelif ahkamları hak olabilir? El cevap. Bir su 5 muhtelif mizaçlı hastalara göre nasıl 5 hüküm alır? Şöyle ki birisine hastalığın mizacına göre su ilaçtır, tıbben vaciptir. Diğer birisine hastalığı için zehir gibi muzırdır, tıbben ona haramdır. Diğer birisine az zarar verir, tıbben ona mekruhtur. Diğer birisine zararsız menfaat verir, tıbben ona sünnettir. Diğer birisine ne zarardır ne menfaattir. Afiyetle içsin, tıbben ona mübahtır. İşte hak burada taaddüt etti. Beşi de haktır. Sen diyebilir misin ki su yalnız ilaçtır, yalnız vaciptir, başka hükmü yoktur. İşte bunun gibi ahkam-ı ilahiye mezheplere hikmet-i ilahiyenin sevkiyle ittiba edenlere göre değişir. Hem hak olarak değişir ve her birisi de hak olur, maslahat olur. Bu örnekle bizce kafanızdaki çok büyük bir sorunun ortadan kalkması gerekiyor. Bu örnekte de bahsedildiği gibi bir suyun 5 farklı insanda 5 farklı durum ortaya çıkarttığını görüyoruz. Örneğin suyun elektrik çarpmış bir adama verilmemesi çünkü ona zarardır. Ve suya ihtiyacı olan ve suyun o içtiği suyun ona bir zararı olmayan insana verilmesi suyun farklı durumlarda, farklı insanlarda farklı yorumlar aldığına delildir. Peki diyebilir miyiz ki hak birdir değişmez, su yasaktır ya da su herkese helaldir? Elbette ki hayır. Farklı durumlar karşısında su farklı yorumlara kapı açtı. Ve bu yorumların hepsi de doğrudur, haktır. Aynen öyle de hak mezheplerin tamamı İslamiyet'in farklı yaşayışlara ve farklı durumlarına getirilen yorumların hak sonuçlarıdır. Yani bir imam böyle diyor, o zaman tüm insanlık için bu geçerlidir demek cahilliktir. O imamların her birinin söylediği haktır ve doğrudur. Sadece farklı yaşayış tarzlarına ve farklı insanlara göre olmasından kaynaklı ortaya çıkmış bir durumdur. Bu durumu Risale-i Nur gözüyle anlamaya çalışalım. Mesela hikmet-i ilahiyenin tensibiyle İmam-ı Şafii'ye ittiba eden ekseriyet itibariyle Hanefilere nispeten köylülüğe ve bedeviliğe daha yakın olup cemaati bir tek vücut hükmüne getiren hayat-ı içtimaiyeye de nakıs olduğundan her biri bizzat dergah-ı kaduyul hacata kendi derdini söylemek ve hususi matlubunu istemek için iman arkasında Fatiha'yı birer birer okuyorlar.
Hem aynı hak ve mahz-ı hikmettir. İmam-ı Azam'a ittiba edenler, yani Hanefi mezhebine, ekseriyeti mutlaka itibarıyla İslami hükümetlerin ekserisi o mezhebi iltizam etmesiyle medeniyetçe, şehirliliğe daha yakın ve hayat içtimaiyeye müsait olduğundan bir cemaat bir şahıs hükmüne girip bir tek adamı umum namına söyler. Umum kalben onu tasdik ve rabıtı kalbedip onun sözü umumun sözü hükmüne geçtiğinden Hanefi mezhebine göre imam arkasında Fatiha okunmaz, okunmaması aynı hak ve mahz-ı hikmettir. Şimdi bu örnekte de bahsedildiği üzere coğrafya ve yaşayış farklılıkları bu yorumlamaları gerekli kılıyor. Bu yüzden Allah Kur'an-ı Kerim'de içtihat kapısını açık bırakmıştır. Suyun 5 farklı hastaya göre durumu ve Fatiha örneklerinde de neden farklı mezheplerin ortaya çıktığını anlamış olduğunuzu düşünüyorum. Buraya kadar mezheplerin neden var olduğunu ve farklılıklarını ele aldık. Şimdi bir de mezhepler olmasaydı ne olurdu'yu konuşmak lazım. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam zamanında yaşayan sahabeler bir olay karşısında zaten alim diyebileceğimiz bir seviyede oldukları için yorumlayıp yaşayabiliyorlardı. Ve de Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'la bizzat iletişime geçebiliyorlardı. Önce Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam, sonra sahabeler vefat edince bu konular nasıl ele alınacaktı? Yani şu an yaşayan insanların bizzat veya bilmeyerek yaptıkları gibi Kur'an'dan ne anlıyorsanız onu yaşayın mı denilecekti? Yoksa o meseleleri derin bir şekilde araştırıp sahabelerin naklettikleri hadisler doğrultusunda anlatan insanlara mı uyulacaktı? Şükretmeliyiz ki ikinci ihtimal gerçekleşti ve İslamiyet herkesin kendi içtihadına maruz kalmadı. Yoksa İslamiyet kaosa sürüklenip herkes işine geldiği bir dini yaşayacaktı. Nitekim bunun çabasında olanlar da var. Biliyoruz. O yüzden mezhepleri yok saymak her ne kadar teferruat dahi olsa toplumsal hayatı etkileyebilecek bazı sorunlar ortaya çıkartıp kargaşaya sebep olabileceğinden bunu akıl sahibi hiçbir Müslüman istemez. Son olarak peki bu mezhepler var. Zamanında içtihat etmişler. 1000 seneye belki daha fazla süre geçmiş. Neden bundan sonra bir mezhep ortaya çıkmamış ya da neden günümüzde bir içtihat edilmiyor sorusuna cevap verelim. Bediüzzaman Said Nursi ilk videoda bahsettiğimiz ayetin hükmüne göre içtihat kapısının açık olduğunu söyler. Fakat bu zamanda o kapıdan içeri girmeye altı mani vardır der, devam eder. Bunlardan bir kısmını gelin beraber okuyalım. Nasıl ki kışta fırtınaların şiddetli olduğu bir vakitte dar delikler dahi seddedilir. Yani kapıları açmak hiçbir cihette kâr-ı akıl değil. Hem nasıl ki büyük bir selin hücumunda tamir için duvarlarda delikler açmak gark olmaya vesiledir. Öyle de şu münkerat zamanında ve adet-i ecnabinin istilası anında ve bidaların kesreti vaktinde ve dalaletin tahribatı engamında içtihat namıyla kasr-ı İslamiyet'ten yeni kapılar açıp duvarlarında muhariplerin girmesine vesile olacak delikler açmak İslamiyet'e cinayettir. Burada da bahsedildiği üzere fırtınalı bir zamanda kapıları açmayı bir kenara bırakın. Duvardaki bir delik dahi Bulunduğunuz ortamı darmadağın edebilir. Şu anda görüyoruz ki İslamiyet hem dışarıdan gelen hem içeriden gelen tehlikelerle, fırtınalarla çarpışmakta. Böyle bir zamanda kalkıp içtihad etmek, yani yeni hükümler, yeni delikler açmak akıl kârı değildir. Hem zaten günümüze kadar yüzlerce konuda içtihad edildi, hükümler verildi. Buna artık zaruret derecesinde gerek yoktur diyebiliriz. Bir başka sebep olarak da Risale-i Nur'da şu ibare geçmektedir. Şu zamanda medeniyet Avrupa'nın tahakkümüyle, felsefe-i tabiyenin tasallutuyla, şeriat-ı hayat-ı dünyeviyenin ağırlaşmasıyla efkar ve kulüp dağılmış, himmet ve inayet inkısam etmiştir. Zihinler maneviyata karşı yabanileşmiştir. İşte bunun içindir ki şu zamanda birisi 4 yaşında Kur'an'ı hıfz edip alimlerle mübahase eden Süfyan İbni Uyeyne olan bir müçtehidin zekasında bulunsa, Süfyan'ın içtihadı kazandığı zamana nispeten 10 defa daha fazla zamana muhtaçtır. Allah aşkına hepimiz dönüp bir kendimize bakalım. İslamiyet için günde kaç saatimizi harcayabiliyoruz? Zihnimizi, kalbimizi günde kaç saat İslam ile meşgul ediyoruz? Dünyalık işlerle, hatta siyaset ve felsefenin zararlı olan kısmı gibi konularla ne kadar uğraşıyoruz? Maalesef yeryüzünde zihnini bulandırmayan, kalbini bozmayan insan neredeyse yok diyebiliriz. Kaldı ki bizler bu durumdayken kalkıp bir de içtihad edelim, İslamiyet'e yeni yorumlar katalım. Öncelikle o yüzden kendi aklımızı, kalbimizi temizlemeliyiz. Ve İslamiyet'e sıkı sıkı yapışmalıyız. Tüm hayatımızı Allah'ın, yani bizim yaratıcımızın istediği ölçüde yaşamaya gayret etmeliyiz. Bu ve benzeri konuları araştırmalı, merak etmeli, öğrenmeli ve insanlara anlatmalıyız. Zaten bu videoyu bu dakikaya kadar izliyorsanız merak ettiğiniz için izlemişsinizdir. İnşallah elimizden geldiğince aklınızı biraz dahi olsa berraklaştırmışızdır. Farkında oldukları bilinmez ama İslamiyet'e zarar vermek için peygambere, sünnete, hadislerine ihtiyaç yoktur. Mezheplere gerek yoktur. Hiçbir alime, müçtehide, içtihada gerek yoktur deyip bu konudaki kendi İslami yorumunu insanlara dayatmaya çalışan, insanları Kur'an-ı Kerim'in ayetleriyle ilzam ettiğimiz bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu konu için istifade ettiğimiz Risale-i Nur'ların müellifi Bediüzzaman Said Nursi'nin bir sözüyle sonlandıralım. Elde Kur'an gibi bir mucize-i bakiye varken başka bürhan aramak aklıma zait görünür. Elde Kur'an gibi bir burhan-ı hakikat varken münkirleri ilzam için gönlüme sıklet mi gelir? Vesselam.